Evet krallar ve kraliçeler, herkese selamlar, da haber dalsınız. Babalar, ben Bertan. Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyunda ne kazanmış, hep birlikte izleyelim. Baba ilk oyunumuz Gates of Olympus 1000. Şurada 1000 TL bet var. Bakalım bu kardeşimiz 1000 TL'ye nasıl bir kazanç elde etmiş. Baba max aldıysa 15 milyon TL eder. Sevdiğim bir seri, izlerken yorumlarken keyif aldığım bir seri. O zaman bakalım kim hangi oyunda ne tür ne asıl kazançlar elde etmiş, hangi betlere vurmuşlar izleyelim. Şurada çarpan var mı? Tamam, sarı mor turkuaz falan filan. Abi iki mi resmen yani yüksek çarpanlar falan açmadın mı? Açmazsa problem ama açman lazım, bilemiyorum. Yani daha doğrusu attın mı onu göreceğiz, bakacağız ona. Tamam, bura tatlı, okey. Ama halen şöyle kırmızılı bir çarpan falan görmedim baba. Şöyle bir 1000x falan mı attı acaba, ne yaptı? Gerçekten şimdi merak ettim. Harbiden merak ettim. Tamam güzel baba, burada 500 çarpan var, okey. 500'ü gelmesi gerçekten muazzam oldu. Taş zor gibi. Yani şu iki çarpanı atmasa belki taş gelebilir miydi? Orası meçhul. Burada 1.2 milyon ödemesi var. Halen 6 spin. Sanırım güzel bir şey yaptı mı? Max değil. Onu anladık baba. Max'a yakın bir kazancı var sanırım. Çok boş geçiyor. Betin 1000x'ini aldılar. O güzel bir şey tabii ki. Tamam. Morlar, sarılar. Yeşil. Abi kum saati muazzam gelecek bu arada. Şuraya kesinlikle çarpan atman lazım, bilemiyorum. Evet. Evet yani şuraya çarpan atmasa yazık olurdu gerçekten. Kırmızı geliyor mu? Oyun bu arada ne line olmuş anasını satayım. Kırmızı gelse belki devamında yüzük gelecek. Şurada 6 milyon ödeme, tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Sweet Bonanza 1000. Şurada 30 TL var. Bakalım bu arkadaşımız buradan 30 BT nasıl bir kazanç elde etmiş. Bu arada 3000'lik satın alma bu. Normal spinden satın almış bunu. Çünkü gelen düşük çarpanlardan belli baba. Bir bakalım burada nasıl bir şans kullanmış derken. Abi ekranda 1000x var, okey. Elma üzüm de gidiyor bu arada. Yeşil gelir mi? Yeşil tabii ki gelir baba. Neredeyse kalp gelecek. Oyun uzatmış bu arada. Güzel 1000x de var. Şurada 200 TL ödeme yazarlar. Olar. Devam.
25 çarpan yanında 8 var ama şeftali, muz, karpuz falan aslında devam edebilirdi de. Tuhaf bloklaması gerçekten kötü olmuş kral. Üzüm mü? Şimdi karpuz mavi. Bir 1000x daha mı geldi acaba? Yok mu buraya çarpan? Harbi atmadın mı? Abi oyun bir daha uzatmış. Ne oluyor anlamadım gerçekten. Hassiktir git, oyun bir daha uzattı, gördün mü? Ne oluyor lan? Acaba tekrardan bir 1000x falan mı gelecek? Ondan mı uzatıyor böyle? Ne yapıyor? Gerçekten anlam veremedim. Harbiden anlam veremedim. Bir bakacağız, göreceğiz. Ne oluyor ne olmuyor? Şimdi izleyeceğiz onu. Oyunun bu kadar üst üste uzatması acaba şov için mi? Yoksa sakin ol, sana 1000x verdim, tekrardan bir 1000x verecek miyim diyor acaba. Bakacağız ola. Göreceğiz şimdi onu. Ama boş geçiyor çok. Gerçekten tuhaf. Yani uzamalar demek ki şov içinmiş kral. Şurada 62 çarpan var ama sürmedi. Sürseydi belki bir uzama tekrardan gelebilirdi. O da olmadı. Karpuz yeşil. Yani karamel mi? Mavi gelirse belki. Şeftali. Karamel tek. O karamel gelir baba. Okey. Güzel güzel güzel, devam. Bura tatlı kral. Son iki. Baba yani bu kadar uzamanın hakkı bu değildi ama yine de tebrikleri geçtik, bir sonraki oyunumuz olan Zille'nin zillisi Sallak Prenses. O zaman 45 bet var. Bakalım şurada nasıl bir kazanç var, onu şimdi göreceğiz. O ne? Abi tek spinde biter mi ya bir oyun? Yani gerçekten tek spinde bir oyun max win verir mi ya? Bak demek ki canı isteyince veriyor, gördün mü? Tek spin, bir spinde max win. Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Big Bass Bonanza Real Aksiyon. Bakalım şurada 175 TL bet var. Nasıl bir kazanç var acaba? Şimdi şunu merak ettik baba. Okey. 5950 buraya yazar. Oley, bu çöp. Kötü.
Baba acaba bu oyunun maksimini çok fazla değil, onu biliyorum. 2000 küsürlü bir şey ama 2100 falan olması lazım. Bir bakalım ne yapmış yani, şurada altın balık falan muhabbeti de yok kral. Büyük para geliyor derken baba işte bu ya, gördün mü? 350.000 TL büyük para geldi. 2100x falan olması lazım bunun maksini. Onu iyi biliyorum baba. Yani şurada üst tura çıktın mı peki? Çıkmamış. Tebrikler iki gözüm. Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Fruit Party 80 TL beti var. Bakalım 80 TL'ye Fruit Party'de bu kardeşimiz nasıl bir kazanç elde etmiş oldu. Şimdi izleyeceğiz baba. Sendeyiz geri zekalı. Bakalım ne yaptın? Çöp mü? Kalpler geliyor mu üstten diyeceğim de bağlamadılar baba. Çok saçma sapan oldu. Devamında ne var? Tamam güzel. Halen o merak ettiğim ekranı göremedim. Bu max verirse tek spinlik bir oyun mesela. Tek spinde bitirebiliyor ki şurada portakallar bitirdi mi? Aynen de öyle oldu, gördün mü baba? Portakallar orada kallar. Max win'i verdiler. Tebrikler iki gözüm, geçtik. Big Bass Splash 7 TL bet var. Bakalım şurada 35.000 TL altın balık mı acaba attı bu kardeşimizi. Şimdi onu göreceğiz. Bu bütün soruların cevabı da alacağız birazdan. Okey. 7. Kötü. Tamam 5 spin var ama üst tura mı çıktı? Acaba 12'se mi gitti? Dediğim gibi ya da 35.000 TL altın balığı mı verdiler? Gerçekten bilmiyorum. Son 3 spin kaldı ama halen adam akıllı bir ödeme göremedim kral. O ne? Abi üst tura çıkmayacak muhtemelen, kesinlikle bu altın balık. Aynen de öyle, gördün mü? Nasıl tatlı geldi o altın balık. 35.000 TL şurada aldılar. Tebrikler iki gözüm. Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza. Bakalım şurada nasıl bir kazanç var. Sendeyiz. Bakalım ne olacak. Kötü. Abi bu da normal spinden almış. Bir dakika dur, şu Sweet Bonanza 1000x'ler yani bu aralar yüksek kazançları süper spinden değil de normal spinden de bir veriyor. Şimdi bundan önce izlediğimizde süper spin değil normal spinden 1000x gelmişti. Şimdi bu replay da normal spin baba. Bir bakalım acaba ne oluyor lan? Biz süper spinden satın alıyoruz. Yani 1000x'i falan görmüyoruz. Boşa bile atmıyor. Yani şu normal spin'e de 1000x atmışsa eğer Allah Allah deriz. Burada uzatmışlar, okey. 4 çeker mi? Ne diyorsun ya?
Yani şuraya çarpan atmaması tuhaf olmuş. Ama oyunu uzatmışlar. Üzüm gitmedi. Çarpandan dolayı blokladı baba. Olur olur olur, problem değil. Çöp. Bu da çöpmüş. 5 spin kaldı. Oyun bir daha mı uzatacak? Çünkü uzamaya rağmen halen ödeme yapmadı. İlginç gerçekten. Evet, 1000x var baba, dediğim gibi normal spinleri atıyor lan bu aralar harbiden. Şekerlere baksana ya, kalplere baksana ya. La bu nedir ya? Yeşiller, kalpler, karameller, karpuzlar, üzümler, anasının bilmem nesi. Oğlum burada muz gelse, karpuz, elma tekrardan gelse max win 500k değil mi bu betin? Adam max win alacaktı. 20.000x ödeme var burada. Gerçekten güzel ödeme. Tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz abi Gates of Olympus 75 TL bet var ve taşlar patlıyor. Üstüne kum saatleri patlıyor. Bir 100 çarpan geliyor. Yeşiller, sarılar derken bir 100 çarpan daha gelir. Yüzükler de gidiyor bu. Kırmızı yüzük burada bitiyor baba. Burada Maxim, bu da tek spinde Maxim'i verdi. 200 kaç baba? 375.000 TL. Tebrikler iki gözüm geçtik. Bir sonraki oyunumuz olan 3 Buznik White aralar bal gönderdi. Baldın mı? O balı almışsın. Sen çünkü bol bol bal yapıyorsun. 8 spin 2 TL bet var. Bakalım şurada nasıl bir kazanç var baba. Tamam, ikinci sıraya White gelir. Okey. Okey bebişim. Çöp. Abi baksana ya. Gördün mü? Harbiden 3 white daha attı değil mi birden? Ve başa da white gelir. 3 spin kaldı. Bunun max win'i 5000x miydi? Bir iki spin'i de olsa da max win alırdı. Çünkü her spin 2000 2000 ödeme yazacak baba. Bu güzel bir şey. Spinden dolayı max win'i alamıyor aslında. Gördün mü? Spin azaldığı için alamıyor. 8000'de bitecek. Bir spin fazla olsa direkt 10.000'de bitiyordu. 5000x max win'i verecekti. Bu da güzel. Tebrikler kardeşim. Geçtik bir sonraki oyunumuza Barn Festival. O ne? Abi bu farmdan gelen kazanç bu. Bir bakalım. Bir küp daha atarsa bonusa girecek. Bu arada da 256 çarpan var. Sembolleri öyle çarpıyor. Betin 1000x'ini zaten direkt burada ödediler. Mısır gelmedi abi, olsun. Olsun, farmdan gelen 1000x kazanç. Muazzam kazanç. Tebrikler kardeşim, geçtik. The Tweety House. Bu da The Dog House'la aynı mantık düz olan var ya baba. Farmlı köpekçi var ya, aynısı. Sadece bunun kuşlu versiyonu o. The Dog House, bu The Tweety House baba, anladın mı? O da onlar. Bir bakalım. Mantık aynı, ödeme aynı, maxin aynı. Sadece semboller ve kulübeler değişik kral. Okey.
Tamam, 175 TL beti varmış bu arada. Abi bu oyun kolay kolay bütün sitelerde yok ama bunu bulacağım. Bizim sponsorların birinde mutlaka vardır. Bu videosunu çekeceğim. Bu oyun çok hoşuma gidiyor. Bunu çok denemek istiyorum baba. Bu oyunu bir videosunu falan çekerim. Bu oyunu bir bulayım önce. Okey. Olmadı mı? Tamam, okey okey bebeğim. Abi kulübeler şimdi güzel oldu be. Harbiden şu an çarpanları var ya, muazzam oldu. Şimdi başa premium sembolleri gelirse çok güzel bir tatlı şeyler olabilir. Okey. Devam bebeğim, devam bebeğim. Çok güzel. Şura muazzam yazar. 164 bin. Baba şöyle işte premium sembol gelmesi lazım. Horoz var başta. Horoz kötüymüş. O beyaz tavuk full'dan girsin o zaman. O güzel ödedi. Ya da gelmiş mi daha doğrusu bilmiyorum. İki spini kaldı, okey. Çöp. Sol bu. Evet full yapma olur. Murat yine öder. Yine öder. Full line olsa daha muazzam öderdi baba. Yani tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza o da var. Bakalım bu da mı düz baba? Evet bu da düz. Bak gördün mü? 3 tane Sweet Bonanza replay açtık bununla birlikte. İlk ikisi düz spinden satın alıp 1000x'lere gelmişti ve burada da 1000x geliyor baba. Harbiden kalp mi lan? Bas siktir git ya. Burası peki max mı? Burası max olabilir mi kral? Var mı max burada? Var mı burada max? Biraz daha combo. Elma. Hadi be, elma yeşil gelse bitiyordu kral burada. Burada max win'di. Bu da max win'i kaçırmış. 500 kayı. Aynen öyle. Tamam. Abi 1000x'in ekranda elma ile yeşil gelseydi bitiyordu. Direkt 500.000 TL alacaktı. Oyun hiç uzatmayacaktı ama muazzam bir ödeme. Güzel ödeme, güzel ödeme. Olur, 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 olur bebeğim, olur. Okey. Son 4 spin kaldı bu arada. Son 2 be. Mavi geliyor. Gelmemişler. Fake attılar. Bizi kandırdılar baba. Muzlar, üzümler.
Olmadı son. O da olmadı. Olsun ama muazzam kazanç. Max win kaçmış ama olsun. Tebrikler. İki gözüm geçtik. Zeus vs Hades. Bu da son replayımız olsun baba. Bundan sonra videomuzu bitirelim. Canlar bu videoda bana eşlik ettiniz. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Ben Bertaf. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen izlediğiniz bu video ve bu kazançların gazına gelmeyin. Slot ve gazino oyunları hiçbir zaman kazanç sağlatmaz. Bunun bilgisini siz değerli aileme vereyim baba. Videomuzu ilk defa izleyip kanala abone olmayan kardeşlerim kanala abone olursa ayrıca mutlu olurum. Videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Sizleri sevdiğimi de unutmayalım. Unutmayalım baba. Slot Casino 21 ailesi cansınız. İyi ki varsınız. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Bakalım bu kardeşim Hades'te nasıl bir kazanç elde etmiş. Şimdi onu göreceğiz. Devam. Güzel. Abi şu diğer Hades bir tık hatta olsa mesela 350 bin falan sanırım ödeme alabilirdi. Ama hep Hades gelmiş. Çok güzel baba. Bir white daha var mı? Başta Hades yok bu sefer. Okey. Son. Son baba. Son spinde Hades gelsin. Şu ana kadar aldığı ödeme muazzam bir ödeme. Çok güzel. Çok güzel baba. Harbiden güzel. Tebrikler iki gözüm. Tebrikler kardeşim benim. Canlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Cansınız. Sizleri seviyorum. Eyvallah.